Merhaba sevgili arkadaşlar, size kucak dolusu sevgiler yolluyorum. on Temmuz'da bir tane yeni ayımız var, Yengeç yeni ayımız ve sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Sevgili arkadaşlar, bu videoda size böyle püf noktalarını anlatacağım. Siz bu yeni ayın en iyi nasıl değerlendirebilirsiniz? Çünkü bu çok çok önemli bir yeni ay arkadaşlar. Bizim kaderimizin değişeceği, yeni yola gideceğimizin başlangıcı diye söyleyebilirim. Ve aslında çok güzel bir yeni ay. Neden derseniz bu şimdi pazartesinden sonra arkadaşlar aslında size böyle kısmetler açılacak. Size böyle sıra dışı olaylar olacaktır. Mesela bu sizin e, boğa eviniz, iş evinizde ise e, oradan size kariyer yolu açılır. E, aşk evindeyse aşk yolları açılır. Para evindeyse parayla ilgili böyle bir kısmetler, bir olaylar, bir takım şeyler gelir. Yani böyle kısmet yolu gibi düşüneceksiniz. Böyle size fikirler de gelebilir. İlla e, e, hangi evinizdeyse tabii ki bazen duygusal bir konu da olabilir. Bir önemli bir konuşma da olabilir ve bu konuşma sizi böyle e, tetiklendirir yani. Öyle düşüneceksiniz. Şimdi fakat bir yandan e, böyle çok güzel kısmetler şu an diyorsunuz ve eminim şu anda diyeceksiniz ki bazıları o süper, çok ihtiyacım vardı. Bana böyle bir kısmet geldi. Ben hemencecik bir balık gibi atlayayım da kaçırmayayım şu kısmeti diyeceksiniz. İşte bunu yapmıyorsunuz bu yeni ayda arkadaşlar. Neden derseniz size şöyle ilk önce anlatayım. Merkür'la Neptün kare yapıyor. Bunun aslında iki tane anlamı vardır. Bunu biz olumsuz yaşıyoruz, bir de olumlu yaş- olumlu tarafını yaşıyoruz. Olumsuz tarafı şöyle düşünün. Siz arabada böyle bir yola gidiyorsunuz e, ve bu yolda e, bir güneş var. Sizi gözünüzün önünde e, gö- gözlük falan da yok ve önünüzü göremiyorsunuz. Siz şöyle düşünün. Size bir tane kısmet geldi, bir tane yol açıldı. Fakat siz e, böyle bir hayal içindesiniz. Çünkü Neptün bizim hayalimizle ilgili, rüyamızla ilgili. Sanki size biri geldi de böyle bir rüya getirdi. Hey bak senin bir rüyan var. Ben senin isteğini sana vereceğim. Bak burada diyor. Ve sonra siz tabii ki önünüzü göremeden balık gibi tak gibi atlıyorsunuz. Bu yüzden bunu yapan insanlar göreceksiniz baya baya başı çok sıkılacak, büyük bir derdin içine girecek. Ve bu insanların hayatları sonra böyle tersine, ters doğru yürüyecektir. Çünkü çok önemli. Çünkü neden? Güneş tutulması oldu ve şu anda yeni kararlar alıyoruz. Ve bu kararlar bizim geleceğimizi etkileyen kararlardır. Ve bir de yengeç nedir arkadaşlar? Yengeç bizim yuvamızdır, bizim duygumuzdur, bizim ailemizdir, bizim iç dünyamızdır, bizim hislerimizdir özellikle. Bakın arkadaşlar, yengeç konusu o bir toprak değildir. Onu, o bir ev değildir. Onu böyle o, o bir e, E, materyal değildir. Yani onu bir kalem gibi tutamazsınız. O bir duygudur aslında. Yengecin konusu daha fazla duygusal konulardır. Böyle histir. E, bir duyguyu siz böyle tutabilir misiniz? Hayır, tutamazsınız. Ve diyor ki aslında bir yeni başlangıç yap diyor. Kendini bir değiştir diyor. Yani kendi özel hayatında, kendi isteklerinle, kendi e, hayalinle ya da senin bak bir hayalin var, bir isteğin var, bir e, kalbinde e, bir isteğin var senin. Biz sana onu vereceğiz diyor. Ama daha e, o Neptün şu anda bize böyle bir rüya açıldı ya, biz onu daha göremiyoruz. Ama bunun bir de olumlu tarafı var arkadaşlar. Ve siz bunları yapacaksınız. Neden bunları yapacaksınız? Çünkü ben size söylüyorum bunları yapacaksınız diye. Ve bu ayrıca size bunların şimdi detaylarını anlatacağım. Ve bunu çok iyi anlayacaksınız. Ben eminim. Ondan sonra siz benim dediklerimi yapacaksınız ve hayatınız güzel bir yol alacak arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Şimdi bu Neptün'la Merkür kare. Bu olumsuz tarafını siz buna bakmıyorsunuz. Siz karar vermiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Size böyle bir kapı açıldı. Siz böyle bir rüya içindesiniz. Diyor ki bak diyor sana böyle bir evlilik vereceğim diyor. Sana ya da bir iş vereceğim. Bir ev alacaksın. Bak sana bunun rüyasını görebiliyor musun diyor. Ama sizin böyle hayalinizde aa benim üç tane odam olacak, beş tane odam olacak, ben patron olacağım, ben eğitim bitireceğim, ben sonra bunları bunları yapacağım. Bunlar ama halen bir rüyada arkadaşlar. Yani bu gelen kısmet, evet bu kısmet gerçek ama daha o daha şekillenmemiş, o daha bir kalem olmamış, o daha bir e, makine olmamış, o daha bir bir hayal, bir umut, bir istek, daha e, toprak olmamış, daha onu e, bilmiyorum nasıl anlatayım daha iyisi, onu daha siz şekillendirmemişsiniz. Şimdi ne yapacaksınız siz? Balık gibi atlamıyorsunuz, siz bir kağıt kalem alıyorsunuz kendinize ve diyorsunuz ki bana bir kısmet açıldı ve benim böyle bir rüyam var oldu artık. Benim artık yeni bir umudum var ve bu çok önemli arkadaşlar. Umut çok önemli. Eğer umudumuz olmazsa hayatımız da olmaz. O zaman kendimizi gösteremeyiz. Yani umudumuz olmazsa bir yere gidemeyiz. Çünkü umut bizi taşıyor aslında. Ama siz şimdi diyorsunuz ki bana bir iş kısmeti geldi. Eğer ben o işe girersem ya da ben o arabayı alırsam ya da o evi alırsam benim bir çok önemli bir hayalim gerçekleşecek. Ama şimdi ben bu hayale nasıl e, olumlu, ya bu kısmeti, gelen kısmeti nasıl ben olumlu bir şekilde hayata geçirebilirim? Kağıt alıyorsunuz, diyorsunuz ki bu hayallerden hangisi fantasi, hangisini gerçekten gerçekleştirebilirim? Önce bunun cevabını veriyorsunuz. Yani bu kafanızdaki on tane hayalden bir üç tanesini bile pratik olarak düşünün, bir kere yazın. Ondan sonra ikinci şunu yazın. Benim şu, tamam ben artık biliyorum, ben bu hayali istiyorum ve bunun, mesela buna üç tane nokta. Diyorum ki ben e, bu firmada şu pozisyonu istiyorum. Ya da ben e, şu evi alınca bunun bu evi bu e, bu mahalleden istiyorum. Ben evi bu mahalleden istiyorum ya da ben evi bu ülkeden istiyorum. Ya da ben şunu şuradan istiyorum. Yani bunun bir adını koyun, kağıda yazın. Ondan sonra deyin ki ben bunu gerçekleştirmek için neye ihtiyacım var? Siz şimdi hazırlıksız bir şekilde bir plana giderseniz, yani siz bugün aklınıza fikir geldi, ben bugün bir firma açayım. Süper, harika. <laughs> Ama nerede açacaksın? Kiminle açacaksın? Tek başıma açacaksın. Firmanın hangi bir e, e, bu bir limited mi olacak, bir G M B H mı olacak, bir A G mi olacak? Bu ne olacak? Yahut da bu firmanın oturma yeri nerede? Bu firmada ne satılacak? Yani o size demek istediğim bu hayalinizin gerçekleş, elinizde hangi imkanlar var? Siz milyoner misiniz? Yahut da siz sıra dışı bir insan mısınız? Yahut da sizin elinize kaç para var? Yahut da sizin imkanlarınız nedir? Bunun yapabilmeniz için mesela bir arabaya mı ihtiyacınız var? Arabanız var mı? Yok mu? Yoksa bunu nasıl elde edeceksiniz? Yahut da e, size diyelim ki e, bir e, ev satın alıyorsunuz. Bu ev ama diyelim ki e, Afrika'da işinize yarar mı? Çok güzel bir hayalin, Afrika'da ev süper ama siz çalışıyorsunuz İsviçre'de. Hayır, işinize yaramıyor. O zaman düşüneceğiz, evet ben bir ev almak istiyorum ama herhangi bir yerden değil, ihtiyacım olduğu yerde ve benim bu kadar param var ama benim eksiklerim var. Acaba bu eksiklerimi bana ailem, eş, dost yardım edebilir mi? Ya da ben bunu krediyle mi çözeyim? Ya da biraz bekleyeyim mi iki üç ay? Ondan sonra ben bu parayı toparlarım ve ondan sonra alırım. Yani bu şekilde bunu önce bir kağıda yazacaksınız, bir düşüneceksiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Ayın onunda, ayın dokuzunda size yasaklıyorum. Herhangi böyle hay- gerçek hay- hayata geçecek kararları değil de daha fazla kendinizle, duygularınızla kararlar alın. Deyin ki evet ben artık ev almak istiyorum. Evet ben artık bir işe girmek istiyorum. Evet ben artık bir eğitim yapmak istiyorum. Yani duygularınızla, kendinizle, özel hayatınızla ya da ben taşınmak istiyorum. Evet ben bunun kararını veriyorum. Ama gidip bir ev almak için imza atmıyorsunuz ayın onunda, ayın dokuzunda, ayın on birinde, ayın on ikisinde, ayın on üçünde vermiyorsunuz. Bunu ne zaman vereceksiniz? Ayın yirmi üçünden sonra. Neden? Çünkü ayın yirmi dördünde Kova evinde bir tane dolunayımız var. Neden bu sizin için önemli? Çünkü bizim Satürn'ümüz orada arkadaşlar. Satürn neden önemli? Satürn bizim düzenimizle. Çünkü Satürn diyor ki ha neyi bitiriyorsun?
Yolun neye açılacaksın, ne yapacaksın, nasıl bir şeyi, zaten düzenle ilgili orada. Konumuz düzen olacak. Yani o dolunay yeni bir düzenle ilgili, eski düzeni kapatışla, kapatmakla ilgili olacak. Orada da püf noktalar var. Bunları da size bir dahaki videoda aktaracağım. Ama bu kararları yirmi üçten sonra verirseniz çok çok daha olumlu olacaktır. Ve bu sizin düzeninize geçmeniz için bir fırsat olacaktır. Çok daha mantıklı karar vereceksiniz. Çok daha iyi kararlar vereceksiniz. Oradaki püf noktaları size anlatınca bir dahaki videomda o zaman çok çok daha iyi, olumlu ileri adım atarsınız. Ve bu yeni ay gerçekten sizin böyle kaderinizi değiştiren bir yeni ay olacak. Bu fırsatlar, gelen fırsatlar kaderinizi değiştirecek. Çok güzel fırsatlar olacak. Ama bunun en iyi şansı, en iyi yolu ayın yirmi üçünden sonra, yani en erken yirmisinden, yani yirmisinden evvel lütfen vermeyin. Benim tavsiyem yirmi üçünden ama bazı insanlar o kadar çok sabırsızlar ki ille diyorlar şimdi, şimdi, hemen, hemen, hemen. Bakın arkadaşlar, o hemen arkadaşlar var ya, size söyleyeyim ki o kadar çok çabuk hemen de o başlayacağınız işi mahvedeceksiniz. O yüzden bir düşünün, ben hemencecik bir işe başlayayım, ondan sonra hemencecik mahv mı edeyim, yoksa biraz bekleyeyim mi? Önce bir kafam yerine gelsin, hayalimi bir düşüneyim de nasıl gerçekleşir, mantıkla mı gideyim? Yani bunu kararını siz verin. Böyle mi gitmek istiyorsunuz, böyle mi çıkmak istiyorsunuz? Eğer diyorsunuz ben böyle gideceğim, direkt ayın dokuzunda onda karar verin. Eğer diyorsanız ben bu işi iyice ilerletmek istiyorum, o zaman bekliyorsunuz. So arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Lütfen rica ediyorum, çok olumlu yaşayın. Sizleri çok seviyorum. Sizlere özel video çektim. Bunu en iyisi nasıl yaparsınız diye biliyorum. Altından kalkacaksınız, çok güzel kararlar vereceksiniz. Çünkü bu videoyu dinlediniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.